E N bin beş yüz altmış üç iki bin on bir standardında küresel grafitli dökme demir kaliteleri şöyle veriliyor. E N G J S üç yüz elli yirmi iki. E N Avrupa normu, G J S küresel grafitli dökme demir üç yüz elli çekme dayanımını veriyor. Çekme dayanımından sonra gelen rakam kopma uzamasını veriyor. Burada görüldüğü gibi üç yüz elli, dört yüz, dört yüz elli, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz kaliteler var ve bunların kopma uzamaları var. Burada yeni standarda giren dört yüz elli, beş yüz ve altı yüzün kopma uzamaları daha fazla olan kaliteleri var. Burada gördüğünüz gibi bu kalitelerin çekme dayanımları aynı. Fakat burada gördüğünüz gibi akma sınırları da yüksek. dört yüz elli on akma sınırı üç yüz on megapascal, dört yüz elli on sekiz üç yüz elli megapascal, beş yüz yedi üç yüz yirmi megapascal, beş yüz on dört dört yüz megapascal, altı yüz üç üç yüz yetmiş megapascal, altı yüz on dört yüz yetmiş megapascal. Bu dökme demirlerin mikro yapıları hakkında da burada bilgiler var. Gördüğünüz gibi ferritik, ferritik artı perlitik, temperlenmiş martenzit, temperlenmiş beynit olabilir. dört yüz elli on sekiz, beş yüz on dört, altı yüz on kalitelerin sünekliliklerinin ve dayanımlarının, yani akma sınırlarının artırılması yüzde üç virgül iki ile yüzde dört virgül üç arasındaki silisyum ilavesi ile sağlanmış. Bu silisyum ferrit içinde katı çözelti oluşturuyor ve dayanım o şekilde artırılıyor. Bir ara T S D D K sembollerini kullanmıştı. Yani dökme demir küresel, karşılıkları da kırk, elli, altmış bu şekilde. Bizim Türkiye piyasasında hala kullanılır e, sfero döküm, üç G döküm şeklinde. üç G kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen. Buradaki değerler, çekme dayanımı değerleri e, kilogram bölü milimetre kare olarak e, verilen değerler.
Burada gördüğünüz gibi kalitelerin akma sınırları veriliyor. Burma dayanımları veriliyor. Burma dayanımları e, akma sınırlarına göre daha fazla gördüğünüz gibi ama lamel grafitli dökme demirlerdeki gibi çekme dayanımından daha fazla değil. Elastisite modülleri fazla değişmiyor. Yine az bir değişiklik var. Yani yüz altmış dokuz ile yüz yetmiş altı arasında değişen rakamlar. Ee, tam değişken eğme yorulma dayanımı değerleri verilmiş standartta ve Brinell sertlik değerleri verilmiş. Lamel grafitli dökme demirlerde bu bilgiler verilmiyordu. Bunun üzerinde epeyce konuşmuştuk.